Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, yapay zeka platformu, yani yapay zeka uygulaması olan Google Gemini'yi tanıtmış olacağım. Google Gemini Google Play Store'dan indirip telefonunuza yükleyebilirsiniz. Ben Google Play Store'dan indirip telefonumu yükledim. Şimdi bu uygulamanın nasıl çalıştığını sizlere göstermiş olacağım. Önce programımızı açıyoruz. Açtıktan sonra şöyle bir ekran çıkıyor. Yazın, konuşun ve fotoğraf paylaşın diyor. Örnek vermek gerekirse ben şu perdenin e, şöyle şurada bir perde var. Perdenin ne olduğunu, içerisinde nelerden oluştuğunu ve tülbent mi, tülbentsiz mi vesaire bu gibi soruların cevaplarını e, bana vermesini isteyeceğim. Görselini çekiyorum. Çektikten sonra ekle diyorum ve nedir bu diye soru soruyorum kendisine. Bana A'dan Z'ye bütün cevapları söylüyor. Birazdan cevaplar gelecek. Gördüğünüz gibi bütün bu zarf işlemiyle beyaz bir perde bilgi görünüyor. Perdenin malzemesi muhtemelen şeffaf, hafif işlemli desenler perdeyi zarif ve klasik bir avokatör tarzında böyle bir açıklamada bulunmuş. Ya da başka bir şey soralım mesela. Diyelim ki örnek vermek gerekirse mesela salladım. Pisagor nedir diyeyim mesela. Çok pardon. Pisagor nedir? Tamamıyla salladım. Mesela gördüğünüz gibi A'dan Z'ye bütün cevapları harfine harfine matematiksel olarak, sözel olarak açıkladı. Veya bir matematik sorusu sorayım. Diyelim ki integral ikiden üçe iki iki x artı beş dx nedir tarzında böyle bir soru sordum. Bakalım ne cevap verecek bana. Gördüğünüz gibi A'dan Z'ye integralın yerine koyma, değer verme ve bütün harfine harfi, detayı detayına integralın bütün sorularını cevaplandırmış oldu. Gördüğünüz gibi çok işlevsel, çok fonksiyonel bir uygulama. Sizler de kafanıza takılan herhangi bir soru, örnek vermek gerekirse kütüphanene gittiniz bilgisayar ya da ne bileyim telefondan bir soru sordunuz telefona ve telefon Google'a ve Google'a sordunuz. Net bir cevap alamadınız. Buradan Google Gemini'den e, böyle açıklayıcı bir şekilde ve görsel çekerek sorduğunuz soruları bu şekilde cevaplarını alabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuş olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.